Ya hadi görüşürüz sonra. Hadi. Hoşça kal Nur abla.
Gel hadi.
Deniz artık sen git ya. Hiç gerek yok vallahi.
Ben buralardayım. Telefonum açık, bir şey olursa ararsın.
Tamam sen git.
Aslı. Ya biliyorum şimdi hiç sırası değil ama ben bunu düşünmekten yoruldum artık. O gün bizim evdeyken Mine gelmeden önce.
Deniz bunu konuşmayalım. Gerçekten hiç gerek yok.
Hayır var. Özür dilerim. O gün seni aradığımda beni affet demiştim ya. Ben o anda Semih'in yanında olduğunu bilmiyordum. Canınla uğraşıyordun. Ben de salak gibi bir şeyi açıklamaya çalışıyordum sana. Ah, ama beni affet. Bu konuyu kapatalım artık ha? Nokta koyalım.
Deniz, ben seni affettim. Sen de unut, düşünme artık bu konuyu. Bana bir açıklama yapmana gerek yok. Bunun bir açıklaması da yok zaten.
İyiyiz değil mi?
İyiyiz, bir sorun yok. Dediğim gibi yani unutalım, konuşmayalım olur mu?
Tamam.
Aa, erken çıkmışsın.
Yo, çıktım.
Nereye gidiyorsun Cihan?
Hiç, biraz hava alacağım.
Tamam, geç kalma olur mu?
Tamam anne, çocuk muyum ben?
Şimdi arkadaşlar benim sizlere
İstediğim tek şey kafanızda soru işareti kalmasın. Hepsi sonucunu başarmanız. Benim yerime koyun kendinizi. Öyle değil mi?
Hocam. Aslı, Aslı.
Aslı hoş geldin.
Merhaba.
Merak ettik seni.
Geçmiş olsun, nasılsın?
İyiyim, sağ ol.
Hoş geldin Aslı.
Hocam kusura bakmayın, biraz geciktim ben.
Önemli değil. Biz de henüz başlamıştık zaten. Arkadaşlar sizler odaya geçin, biz de geliyoruz. Bildiğim kadarıyla raporum vardı. Dinlenseydin biraz.
Biliyorum. Evde kalmak istemedim.
Hmm, çalışmak iyi gelir diyorsun yani. Seni gördüğüme sevindim. Ne dersin, odaya geçelim mi? Hadi bakalım.
Kolay gelsin.
Buyurun.
Ee, bir telefon hattı almak istiyorum.
Tamam. Faturalı mı?
Ee, yok yok, kontrollü, benim adım olacak. Bir de telefon istiyorum.
Tamam. Şu formu dolduruyorsunuz.
Tabii.
Buyurun.
Ee, şunlar treceli mi?
Hangisi?
Şu mavi.
Onlar tricili değil. Ha, şu modellere bakabilirsiniz. Şuradan itibaren triciler başlıyor.
Hayrola, niye erken döndünüz yavrum? Biraz daha gezip dolaşsaydınız.
Yok yeter. Yoruldum ben. Uzanacağım biraz.
Ee, nasıl geçti gününüz?
Anneanne bırak şimdi onu ya. Anneme ne oldu?
Ne diyorsun kızım sen?
Anneanne, neden bahsettiğimi bal gibi biliyorsun. Annemin boynunda bir iz var. Ne zaman oldu? Nasıl oldu?
Giyinirken olmuş.
Ya siz kimi kandırıyorsunuz ya? Bir şey olmuş işte, söyleyin.
Mine. Gel otur kızım.
Osman Bey.
Fark etmiş işte, saklamanın ne yararı var?
Ya ne oluyor söylesenize.
Annen geçen gün bir delilik etmiş.
Aslı'yı bulduğunuz gün yani. Hani sen erken çıkıp gittin ya.
Ee?
Kendini asmaya kalkmış. Allah'tan avize sökülmüş de kurtuldu.
Böyle bir şey nasıl saklarsınız benden ya?
Kendisi istemedi yavrum. Söz verdirdi bize. Duymanı istemedi, üzülmeyesin diye. Ne olur sen de bildiğini belli etme, olur mu? İyi zaten şimdi.
Ya bir daha böyle bir şey yapmaya kalkarsa?
Yok, merak etme, gözümüz üstünde. Hiç yalnız bırakmamaya çalışıyoruz.
Ben gidip bir bakayım. İstediği bir şey var mı?
Anneanne.
Yavrum, sen dedin ya destek olun diye. Elimizden geleni yapıyoruz. Hiç merak etme. Seni hiç yalnız bırakmayacağız. Biz de mücadele edeceğiz. Hep birlikte kurtaracağız onu. İnan yavrum. Hı? Güzel kızım benim.
Çok özür dilerim, pardon.
Aslı? İyi misin?
İyiyim, iyiyim. İyiyim, yok bir şey. Bir, bir konuşma. Bir, bir, bir dur. Ah. Senin ne işin var burada?
Dedim ya buralardayım diye. Boş ver beni. Ne oldu?
Yok, iyiyim ben. Şimdi geçer.
Gel otur biraz.
Ben buralardayım deyince beni bekleyeceğini hiç düşünmemiştim.
Yok. Ben seni yalnız bırakmak istemiyorum.
Sağ ol.
Hadi gel bir şeyler içelim ha.
Alo Deniz.
Canım arayacağım ben seni sonra.
Tamam. Neredesin?
Aslı ile beraberim, arayacağım.
Tamam da. Umarım ararsın Deniz.
Semih. Allah. Dur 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 dur. Direkt devam et. Şunu takip et şunu.
Sana son dedikoduları söyleyeyim de kafan dağılsın biraz. Bizim kıvırcık aşık olmuş.
Hadi ya. Kime?
Tahmin et.
Leyla mı?
Aynen öyle.
Belliydi zaten. Dans etmeler falan.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.